Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size yeni gelecek olan güncelleme hakkında konuşacağım detaylı bir şekilde. Şimdi hazırsanız geçelim videoya. Bu arada arkadaşlar yorum yazmayı da unutmayın. Yani bu güncelleme hakkında beklentileriniz nerede yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Her gün videomuz kanalda oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu mod savaş alanı modu, yani bildiğiniz gibi PUBG Mobile'de de nasıl savaş alanı modu varsa burada var. Yani gelecek. Bu oyuncu sayısı 60'lar olacak arkadaşlar. 20 dakika içinde bitecek. 20 dakikalık bir oyun olacak arkadaşlar. Mod olacak. Küçük bir alanda oynayacağız arkadaşlar. Tüm oyuncular bir silahla başlayacak. P19 11 silahıyla, tabancasıyla. Sis bombası ve 300 drone kredisi olacak. Tam şarjlı, yani full enerjiyle başlayacağız arkadaşlar. Yani başlayacağız oyuna. Maç başladığında rastgele yerlere 2 yardım paketi düşecek. Ve Troy'de daha fazla aracı bulunacak arkadaşlar. <clears throat> Teçhizatlar daha hızlı otomatik toplanabilecek arkadaşlar. Şimdi oyuncular uçaktan daha hızlı, daha düşük bir irtifaktan atlayacaklar. Yani düşük bir yerde atlayacak arkadaşlar. Yani uzaktan atlamayacağız. Teslimat dronları daha hızlı gelecek arkadaşlar. Ve bir takım arkadaşının yerinden konuşlandırmasından önceki bekleme süresi 60 saniye kısaltıldı. Gelecek. P90 gelecek. P90 silahı, yani PUBG Mobile'de olduğu gibi. Yani pek fazla kullanmıyordum bu silahı, beğenmiyordum. O yüzden kullanmıyordum. Yani siz de bu silahı beğeniyorsanız yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> P90'da artık savaş alanında yardım paketinde bulunabilir. İki dürbünlü gelecek arkadaşlar bu. Başka eklentilerle değiştirilemezler. Yani bu silah başka eklentilerle değiştiremezler. Yani galiba bunda şey yok. Galiba bir susturucu takabileceğiz buna. Şeyde olduğu gibi. PUBG Mobile'de olduğu gibi. 5-7 mm cephane kullanacak arkadaşlar bu. Yeni silah özelleştirmesi geliyor arkadaşlar. DP28 Z2 namlu ucu erişimi. Bu özelleştirme ile oyuncuları alev gizleyici ve namlu ucu freni modifiye edebilecek arkadaşlar. Ancak silah hasarı biraz azaltılacak. Yani DP'nin silah hasarı azaltılacak. Bu da kötü oldu. Beryl'e C2 hafif dipçik gelecek. Şimdi bu C2 takınca biri hasar artımı vardı. Bu da hafif dipçik olacak arkadaşlar. Hafif dipçik omuzdan veya kalçadan ateş ederken nişan alma hızını artırırken mermi yayılma alanı daraltacaktır. Ancak bu özelleştirme silah stabilitesini azaltılacaktır. Böyle arkadaşlar. Yani isterseniz hasar artırma yaparsınız, isterseniz bu yeni gelecek özelleştirme C2 yaparsınız.
Silah dengesi değişiklikleri arkadaşlar. Pompayla ateş ederken yani silah pompalı sekmesi yani daha da azaltıldı. Yani adam vururken sıçrama adama tam bir şekilde vurulacak arkadaşlar. Bir de yeni gelen olan silah vardı yani biliyorsunuz. L85A3 şarjör değiştirme süresi önemli ölçüde azaltıldı. Yani biliyordunuz silahla şarjör yaparken daha çok şeydi. Nasıl söyleyeyim size. Zor biraz şarjör yapıyorduk bunu. O yüzden ben de pek sevmiyordum bu silahı. Zaten şimdi de sevmiyorum bu silahı. Pek sevmedim zaten. Silah özelleştirmeleri de şöyle. M416 Z1 kalça ve omuza ateş ederken mermi yayılımı azaltıldı. BR M762 C1 bu özelleştirme artık mermi hızını azaltmayacak. M16A4 C1 bu özelleştirme artık geri tepme kontrolünü azaltmayacak. DSR 1 C1 bu özelleştirme artık mermi hızını azaltmayacak. Bunun yerine dikey geri tepmeyi artıracaktır. Yeni eylemler ve animasyon iyileştirmeleri. Parkur taklası arkadaşlar. Yere düşerken yuvarlan butonu basarak kullanabilirsiniz. Düşerken bir yuvarlanma yapmak aldığınız düşme hasarını en aza indirecektir. Bu güzel. Bu yuvarlanma hareket halindeki araçlardan çıkarken de yapılabilir arkadaşlar. Bir de ani atlama vardı arkadaşlar. Eğildiğiniz ve ileri doğru koşmak ve için ayağa kalktığınızda karakteriniz artık daha yumuşak ve daha hızlı bir hareket geçişi için ayağa kalkarken hızlanacak girecek. Ne güzel şey yapmışlar bunu. Hızlanacak girecek. Şimdi arkadaşlar karakter animasyonu iyileştirmeleri. Oturma ve ayakta durma arasında tekrar tekrar geçiş yapıldığında ortaya çıkan hareket gecikmesi süresi azaltıldı arkadaşlar. Bu güzel, en sevdiğim şey bu oldu arkadaşlar. Oturup kalkarken hızlı şekilde bir hareket etsin. Çünkü çok zor hareket ediyordu. Sıçrama sonrası inişte oluşan hareket gecikmesi de düşürüldü arkadaşlar. İyi. Bunlar gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Mod dengesi değişiklikleri arkadaşlar. Battle Royale orijinal 100 genel. Anlamadım bunu. Mavi bölgenin genel hızı artırıldı arkadaşlar. Toplam süre 90 saniye. 60 saniye miydi galiba? Unuttum ben de. Mavi bölgenin oyunun başlarından ortasına kadar verdiği hasar artırıldı. Mavi bölgenin. Son aşamadaki bekleme süresi 20 saniye uzatıldı. Açılır kalkan normal kaldırıldı arkadaşlar. Savaş alanlarında yalnızca açılabilir kalkan geniş tip mevcut olacak. Savaş alanlarında bulunabilecek. Özelleştirme kitlerinin sayısı önemli ölçüde artırıldı. Battle Royale orijinal 100 Troy. Vermont'ta bulunabilecek drone krizi miktarı düşürüldü. Nova araçları artık ana yollarda bulunabilecek arkadaşlar. Hele şükür. Sezon 1 başlıyor arkadaşlar. Sezon 1 önceki kademeleri sıfırlandı. Tüm bölgeler ve modlar için kademeler sezon önceki dönemde ulaşılan en yüksek seviyeye oyuncular dikkate alındı. Mücadeleci, usta ve fatih kademelerine ulaşan en son ödüllere yükseltildi. Ödüller yükseltilmiş. Yani önümüzdeki sezon güzel oldu o zaman.
Maç skorları ve kademe değerlendirme standartları yenilendi arkadaşlar. Artık bizden birden fazla harita seçildiğinde rastgele 2 az miktarda seviye puanı ödüllendirilecek. Ocak ayının güncellemesi de bu kadardı arkadaşlar. İnşallah siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Her yeni bir şey geldiğinde, yeni güncelleme, kod falan geldiğinde zaten paylaşıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, bilmeyenler için söyleyeyim. Yeni gelen arkadaşlar için. Yorum yazmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel gameplaylerimiz olacak, güzel videolarımız olacak. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.